Şimdi Mersin rampaya geldim. Biraz paten süreceğiz. Evet gördüğünüz gibi. Lan. Rampa yok. Rampa nerede? Selamünaleyküm. Harun kanka rampa nerede?
Çaldılar kanka.
Kim çaldı?
Kekolar.
Nasıl çaldılar lan kocaman rampayı?
Ne bileyim oğlum. Bir tane BMC ile işi kapatmışlar.
Allah Allah. Kışın soğuktan bu, bu kış fazla soğuk oldu.
Kışlık kı- kışlık aynen kışlık odun lazımdı.
Sen nerede kayıyorsun peki? <laughs>
Biz asfalt.
Ramo dayı bu rampa nerede ya? Nasıl götürmüş bu kekolar bunu? Allah Allah. Adamlar kocaman rampayı sökmüş. Olacak iş değil. Neyse. Tam rampayı çalmışlar moralimiz çok bozuldu. Ramo dayı sen neden bu kadar durgunsun? Rampa çalındığı için mi?
Yani yok deniz de durgun.
Deniz de mi durgun? <laughs> Allah Allah.
Bazıları diyor şey aç diyor. Hareketli müzik aç diyorlar. En hareketli deniz bile o bile durmuş bak.
Doğru söylüyorsun. Dur Ramo dayı.
33 TVM sıfırın kendisiyim.
Sıfır birin kendisi.
Ankara beni bulsun.
Ankara kendine dikkat etsin. Ankara beni bulsun.
Adana benim olsun.